YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Fenerbahçe hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz geçen hafta Ozan Tufan'la ilgili Ozan Tufan'ı gitti. Şu anda takımın başında yok Ozan Tufan. Geçen kaç gün önce Fenerbahçe'ler Ozan Tufan'ı sözleşmesini bitir, bitirdiler. Şimdi bugün de geçen günde Fenerbahçe'ye geri döndürdü Ozan Tufan'ı. Ozan Tufan Fenerbahçe'de. Ama e, maalesef Fenerbahçe böyle bir hata yaptı. Yine bu hatayı şimdi hepimiz sayıklıyoruz. Fenerbahçe taraftarları gol bekliyor. Biz artık bir takım olarak, biz bir taraftar olarak gönülden iniyoruz, kazanacağız. Ama maalesef İsmail Kartal'ındaki, İsmail Kartal'ın saçma, saçma değil de kötü oyun seçimi yüzünden maçı kaybediyoruz. Bir, oynayabileceğimiz oyuncumuz bile yok. Bir forvetimiz bile yok. İkincisi de dördüncü konusunda Esmer Kartal'la yolumuza devam edeceğiz. O kesinliği kesin o. Ama maalesef Löw tartışması var Fenerbahçe'de. E, Löw konusunda söylemem gerekirse Löw Fenerbahçe'ye gelirse iyi işler yapacağını düşünüyorum. Ama İsmail Kartal buna izin verir mi? Fenerbahçe'nin başına getirir mi? Getirirse çok mutlu olurum. Çünkü takımın artık e, biz artık maç izlemekten maçımızı bile izleyemiyoruz. Kavga bile etmek istemiyoruz. Sıkıntı etmek istemiyoruz. Ama senin gibi bir oyuncun varken, Ozan Tufan gibi bir Türkiye yapımcısından Ozan Tufan varken ayaklar <laughs> Türkiye'de iyi oynamasına rağmen sen niye Fenerbahçe olarak Ozan Tufan'ı sözleşmeni bitiriyorsun? Bunu Fenerbahçe'nin bir sıkıntısı değil. Bu kötü bir olay. Hayır, Fenerbahçe'nin bir sıkıntısı yok. O gelen, ya o gelen var ya, Pereira mı ne? Pereira Ozan Tufan'ı almadı. Götürdü, kulüpten sattı. Ozan Tufan'a geri döndü. Harika, çok güzel. Ama maalesef Ozan Tufan'daki o kötü performanstan. Ama bir şey söylemek istiyorum. Ozan Tufan başka ülkeye gittiği için bugün çok yorgun, çok kötü oynuyor. Ama inanıyorum ki Ozan Tufan'ın e, acilen kendisini toplamasını ve takımına fayda etmesini istiyorum. Çünkü başka türlü maçları kazanamayacağız. İstediğim tek şey Fenerbahçe bu sıkıntıyı büyüttü. iki bin yirmi iki yirmi bir yılında Ozan Tufan gibi bir oyuncun varken sen oyuncunu satarak Pereira hoca, hocanın Pereira hocamızın transfer yapması gerekirken hala transfer yapmadı. Şimdi buradan Esmer Kartal'a sesleniyorum. Esmer Kartal, E, ben seni çok seviyorum gönülden Fenerbahçe ve gönülden evladım olarak, Fenerbahçe'nin bir ferdi olarak Esmer Kartal'dan acilen bir transfer yapmasını istiyorum. Forvet sıkıntımız var, orta sıkıntımız var. Oynayabilecek hiçbir oyuncu, bir yerim gösteremeyecek bir oyuncumuz yok. Ama inşallah iki bin yirmi iki sezonun devre arasında transfer yaparak bu takımın başına transfer getirmeni istiyorum. Çünkü artık takım oynamıyor, artık hiçbir şey gösteremiyor. <coughs> Fenerbahçe'nin kesinlikle ne orta forvet, forvetlere ihtiyaçları var. Yani takımın artık e, değişik bir oyuncu ihtiyacı var, golcü ihtiyacı var çünkü gol atamıyor. Pereira sistemini düşünüyorum. Pereira belki sistemi geri getirmiş, getirememiş olabilirken Pereira <coughs> gitti, sezonun başı gitti. Güzel bir şey. Ama maalesef hani Löw başkanı, yani Löw teknik yöneticisi kısa bir zamanda gelmeyi düşünüyor. İnşallah gelirse bizim için çok iyi olacak. Bir de Giresunspor gibi o takımı gelirse iyi olur. Zaten biliyorsunuz geçen hafta Fenerbahçe'nin maçı çok iyi oynandı. Ee, kupa şeyinde öbür kulübümüzün oynadığı maçta maalesef kaybetmek zorunda kaldık. Taraftar istifa istifa diye bağırdı. Buradan size taraftar olarak, Fenerbahçe taraftar olarak sesleniyorum. Fenerbahçe taraftarı olarak sesleniyorum. Ben e, bir taraftar olarak azıcık daha sabrınızı kullanarak, azıcık daha taraftarımıza desteklerimizi sürdürmeyi düşünüyorum. Taraftarlarımıza tek istediğim şey desteklemeleri, azıcık daha sabrlarını kullanmalarını istiyorum. Fenerbahçe haberlerinde izlediğimiz, yani geç o maçtan sonra Posilik kartını, yani Fenerbahçe Posilik kartını çakmakla yakan taraftarlara üzülüyorum. Lütfen taraftar olarak sabrımızı dişimize sıkarım. Bu takımdan bir şey olacak eminim olacaktır. Ama sadece siz ne olursa olsun Fenerbahçe taraftarlarına sesleniyorum. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin her zaman. Çünkü umut burada. Fenerbahçe çok iyi oynayacak. İyi oyuncular alacak. Peki e, Löw Başkan gelecek, takımını toplayacak. Ama sizden azıcık daha sabrınızı kullanmanızı ve tabii ki Ali Koç'a da buradan sesleniyorum. İstifa çağrısını ne olursa olsun yapmalarını ve çağrısına uymalarını tavsiye ediyorum. O şimdi Ali Koç başkanıma sesleniyorum. Ali Koç başkanın bir suçu yok. Yönetimin bir suçu var. Lütfen tek istediğim şey azıcık sabrınızı kullanmanızı. Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe haklayacağız, haklıyız, kazanacağız hashtag ile kazanacağız. Eğer ki Hatay maçında kazanırsak umudunuzu kaybetmeyeceğinize bana söz verin. Umudunuzu kaybetmeyin. Ya tamam, kötü bir kötü bir dönemden geçebilir olabiliriz ama ne olursa olsun sizden bir ricam var. Taraftar olarak azıcık dişinizi sıkarak bu takıma birazcık destek vermenizi istiyorum. Tek istediğim bu. Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe taraftarlarına yakışan şey sab sabrıdır. Lütfen herkese iyi akşamlar diyorum. İnşallah maçı biz kazanırız. Biz inşallah maçı kazan <coughs> maçı kazanırız. Evet, şimdi sizinle benim en sevmediğim huyundan bahsedeceğim. Benim en sevmediğim huy bebek maması kokusunu rahatsız oluyorum ben. <clears throat> Rahatsız olduğum için bazen midem bulanıyor benim. Ee, kokusundan rahatsız oluyorum. Birincisi arkadaşlar, dediğim gibi e, bugün yeni gelen e, yine gelen hastalık ya da kusma, ishal gibi şeyler bulunuyor maalesef. Buna karşı çok önemli almalıyız arkadaşlar. Buse ablam da fotoğraf çekilmeyi çok sevmiyor. Buradan Buse ablama selamlarımı gönderiyorum. Süleyman abiye de buradan selamlarını gönderiyorum. Biliyorsunuz <clears throat> çok sıkıcı bir dönem. Yani iki bin yirmi iki için bizim için çok güzel geçsin. İnşallah sizin için güzel geçiyordur. Çocuklarınızı koruyorsunuz. Geçen hafta anlattığım videoyu izlediyseniz yorumlara yazın. Bakın herkes bunu bilecektir. Herkes birbirine temas ettikten sonra kesinlikle maskemizi takmak zorundayız. Çünkü bu yeni gelen hastalık midemizi bulandırıyor. Kusuyoruz. Bir de ishal oluyoruz. Buna karşı lütfen dikkat ediyoruz. Lütfen bu gibi bir hastalara karşı dikkat edelim. Yine gelen varyantlara karşı önlemlerimizi alalım. Kolonyalarımızı alalım. Peçetelerimizi alalım. Yola çıkalım. Şimdi size, ben sizi çok seviyorum. Ben ne zamandır video çekmediğim için bugün resmin oldu. Ben sizi çok seviyorum. Bana like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bu arada Bütün sıkıntılarımız yetmiyor. Çocuklarımıza bulaştırmayalım. Çünkü temasta olan kişiler taşıyıcı olduğu için çocuklara bulaşma riskine karşı lütfen karşılık olarak dikkat etmeliyiz. Maskemizi hiç kimseye temas etmemeliyiz. Çünkü çocuklarımızın hastalığı bayağı bir büyüyor. Korona vakaları artıyor. Lütfen bütün Türkiye olarak sesleniyorum. Önlemlerimizi alalım. Çocuklarımıza dikkat edelim. Maskelerimizi takalım. Görüşürüz. Sağlıklı kalın.